Bir bir araya bugün sizinle Clash of Clans bir kurdum ve onu size istiyorum. Şimdi gireceğiz ve kanalımı daha şu an iki kişi Metan var, başka kimse yok. Vardı değil mi? Dört kişi vardı ama iki kişi de göstereceğim. Pek bu kimse bilmiyor. Eğer bu oyunu bilmeyenler Play Store'dan rahatça bulabilir. Yani benim koyun ben daha yedim. Şu an sa- sadece bu kadarım. Klanım tabi. Eğer isterseniz kişiyiz. E, Metehan Korkmaz. Eğer isterseniz girebilirsiniz. E, bir de e, klana gelene e, klanı gelene herkese on tane balon vereceğim arkadaşlar. Şu gördüğünüz dört tane balon yazıyor ya orada. Herkese on tane balon verecek atanlara. Yani ister gelin ister gelmeyin, yani fark etmez. Bu videoyu burada bitirip bize teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.